Ee, ben iş güvenliği uzmanınız Helin Uluç. Ee, iş güvenliği uzmanımız Fatih Bey. Ee, eğitimimizin amacı kaldırma. Yani tehlikeyi ortadan kaldırıyoruz. Değiştirme, tehlikeli olan, tehlikeli olmayanla ya da daha az tehlikeli olanla değiştiriliyor. Ama e, çalışma şartlarının olumsuz etkilerinden sizleri korumak, iş kazaları, meslek hastalıklarının önüne geçmek, iş veya çalışan arasında mümkün olan en iyi uyumu sağlamak, iş yerindeki rizikoleri tamamen ortadan kaldırmak ve oluşabilecek maddi manevi zararlarını en az seviyede. Her dört saatte bir kişi hayatını kaybediyor. Ee, Türkiye'de ölümlü iş kazalarında Avrupa'da birinci, dünyada maalesef üçüncü sıradayız. Peki iş kazası nedir? Önceden planlanmamış, çoğu kez kişisel iş kazaları iş saatine göre dağılımında birinci saatte gördüğümüz gibi çok yüksek. Sonra iki, üç ve dört şeklinde devam etmektedir. Ve yaş, yaşa göre dağılımında da kullanılan araç ve gereçlerin kişilerin e, kullanıma, kişilerin bilgisizliği, kullanılan araç gereçlerin bakımsız, elverişsiz oluşu. Peki e, devlet neyi iş kazası sayıyor? Şu an buradasınız. E, sigortalının iş yerinde bulunduğu sırada çalıştığınız yerde başınıza gelecek